İlk suite'e mi?
Ben beğendim ya. Xsuite'i beğenmedim de ben.
Bilmem. Bir bakayım lan.
Abi ben Firavun'u istiyorum ya. Dur Kerem. Şu an değil kardeşim.
Öldürme mesajı, giriş emojisi.
Şunu şöyle yapsın. Abi ya xsuit çok güzel ya. Ama şey yani tabii Firavun. Normal öbürünü ben beğenmedim abi ya, bilmiyorum.
Elbise ne bileyim lan, elbise şey değil ki daha güzel değil ki.
Ya değil değil. Bir seviyesi güzel. Ersin Yekin'i bugün inceledi de. Günün ilkinden bir başlıyorum abi.
Sen bilin emice. Ne diyeyim? Bol şans. Aa, almış çağrı bak, emojiyi almış.
Bolsa. Bir dakika Kerem, bir saniye kardeşim.
Lan oğlum bug'lı lan bug'lı 10 UC'yi çıkarttım 10 UC.
Nasıl çıkardın 10'uncuya?
Hadi bakayım.
Ne bileyim bastım direkt geldi.
Vallahi şanslısın o zaman.
Şans. Aynen.
Bakalım bize neler yapacak.
Daha yüklenmedi bile, içeriğini bile görmedim. Videoda görmüştüm. Tıkladım 10 UC'ye geldi.
Vallahi şu an 2'de 0.
Ama ben çantayı istiyorum. Çantayı alacağım.
Hadi koçum.
Sen de mi çantayı alacaksın?
Nasıl yapıldığını söyle alsın. Eydes. 10'uncuya nasıl alındığını söyle yap, alsın o zaman.
<clears throat>
Bak sen şey varmış abi.
Ya ben tıkladım tıkladım iptal yaptım.
Baklıysa.
Emoji varmış. 16 parçaya döndürdü. Bir tane de modifikasyon malzemesi verdi.
Bak tıkla tıkla iptal et. Tıkla tıkla iptal et.
Kedi de vardı. Bak kedi de 24'e döndü.
UC alım. <clears throat> Bak tıkla tıkla
Ne yapayım? Tıkla tıkla.
Aa.
iptal et.
Kedisi de bende var olan o zaman.
3-4 kere. Oğlum bir şey anlatıyoruz da bir dur. Tıkla tıkla iptal et 3-4 kere.
Firavun dostu süslemesi.
Sonra UC alım yerine bas.
Süslemeye verdi.
Tekrar tıkla.
Emoji verdi. El bombasını verdi. Son duydum de olmadı olmadı canım.
Duydun mu Murat beni?
Dediğini yaptım olmadı yani. O hurafe
Tamam.
Kedi. Ha şey de veriyor.
bir kere denk gelmiş o.
Firavun da veriyor.
Aha Firavun çanta geldi abi.
Yani onu da veriyor.
Vallahi <laughs> çok çok iyi.
Tamam bitmiş. Daha açma. Daha ne açacağım?
Kedi. Aa Muro sende kedi de var ha. Onları parçala bak, bu şey yapabilirsin.
Ha kedi şeye dönüyor. Dönüyor dönüyor. Kendi otomatik dönüyor abi. O parçalanıyor zaten. Abi geldi. Ne geldi? Aa şey geldi. Zırh geldi. Anakura. Molotof.
Bu emojiler var ama daha emojiler de çevirmiş.
Set mi geldi?
Seti aldım.
Bu paraşüt var mı bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Enekule.
Abi çanta önemli ya. Çanta.
Yok, çanta önemli değil kral.
Bu ne lan?
En az bu geleceğine çanta.
Merdivenden iniyor lan. Paraşüte bak.
Set önemli ya.
Oğlum paraşüt çok güzelmiş lan.
<clears throat>
Abi şeyi istiyorum ben. Freven setini istiyorum ya.
Ya setin
Aa geldi. Ne geldi? Aa şey geldi. Planör geldi. Firavun'un planörü geldi.
abi çanta daha önemli ya.
Dönüyor mu?
Aha bu çanta var mıydı? O çanta. Oo abi. O dişi çantanın yani dişi Firavun'un çantası varmış. 180 verdi. Çarpı 10 geldi. 180 puan verdi. Abi mükemmel oldu var ya. Aha bir daha Firavun'un şeyini verdi. 40 puan verdi bu da. Hadi be bir de Firavun gelse.
Çantasını mı verdi bir de?
Yok çanta değil planörünü verdi. Ben şeyi istiyorum ya kral. Neydi? Firavun'la UMP.
Seti mi?
He. Bunu zaten biliyoruz. Hemen seti öncesinden aldığım için 1000 puan verdi.
Vay ben.
Bak Firavun'u alabiliyorum şu an. Ama şeye biraz UMP'ye zorlayayım.
Aynen aynen.
Belki
Abi çanta çok önemliydi ya.
aha gene set geldi. Şey 160 puan verdi o da.
<clears throat>
Hadi bakayım.
Kolay çıkıyor demek ki.
Peki hangi Firavun'u alacağım? Bayan Firavun'u mu erkek Firavun'u mu alacağım?
Bayan var. Erkeği alacağım canım ya. Bayan ne yapayım be?
Ha, bayan daha güzel ama.
Bayan var zaten. Ben erkeği niye isteyeyim ya?
Eski Firavun olsaydı.
Hadi be oğlum yorma beni. Zaten bir şeyi ne kadar çok istersen o kadar çok vermez ya. O hesap bizimki şu an.
Kaç UC attın Murat?
24.
24'e çıkarırsın be kral.
Ya yok benim derdim erken bitsin de bitmezse şimdi şeyle çekeceğim ya. Puanla çekeceğim. Uğraşmayacağım. Sadece bir UMP'ye bir deneyeyim dedim biraz da herhalde. Bakayım UMP ne kadar istiyor.
Firavun Firavun paraşütü de al.
Dur neyse şunu bir tane daha açayım.
Firavun paraşütü var ya. Firavun'un paraşütü var orada.
Onu aldım.
Da-
Biraz geçsiz açayım bakayım. Hani 5 tane de şöyle animasyonsuz açayım. Aha geldi. Ne geldi? Hadi lan. O Firavun geldi. Bitti. Tamam benim kumarım bu kadardı.
O kalanda ne alacağım peki?
Yeter.
Yeter.
Kalanda ne alacağım?
Kral şimdi ne alacağım?
Sende yıldız mıldız da var ha. Biraz yükseltebilirsin.
UMP'yi alacağım. UMP'yi çektim hemen direkt. Hiç uğraşmayacağım.
İçecek alıp geliyorum ben.
Tamam abi.
Tamam.
Bunu alsam mı lan acaba? Setin şeyi var ya hani. Ama yok bende araba var. Gerek yok ya.
Çetinliği. UMP'nin eklentilerini al bak. Eklentilerini al bak.
Ben UMP'ye kral şey kullanıyorum.
Çok ucuz.
Lazer kullanıyorum. Lazeri alayım.
Al işte.
Sonra 3x kullanıyorum. 3x'i de alayım. Uzun hızlısını vermiş mi? Dikey tutamağını alayım.
Geri kalanı da altta bak kalıcı yıldız parçacığı var sarı. Alttakileri alacaksın ama üsttekileri değil bak. Kalıcı.
Kral bu ne? Hızlı çekim şarjör.
Al, üsttekilerin süresi.
Uzatılmış şarjör. Ne? Onun ismi ne olarak geçiyor acaba ya?
<clears throat>
Şarjörün.
Ne?
Almış. Ha burada.
Hızlı uzatılmış.
Uzatılmış.
Hızlı uzatılmış.
Aldım şimdi. Zaten geri kalan bak şimdi. Cano seti aldım. Firavun'u aldım. Tamam mı? Firavun'un çantasını da aldım bu arada. Bunun şeyi yokmuş bende lan. Paraşütü. Paraşütü alsam mı acaba? Gerek var mı ya? Yok ya. Ya da alayım lan.
Firavun'un paraşütü mü yokmuş?
He he. Mavisi mi daha iyi yoksa öbürü mü?
Paraşütü Allah. Bak Firavun böceği paraşütü yazıyor bak. Firavun böceği.
O da benim hoşuma gitti ya. Dur aldım onu.
Orijinali o zaten.
Tamam burada alacağım başka bir şey var mı? Bu setler zaten gerek yok ya. Set zaten giymiyorum.
En altta bak yıldız parçacığı var ya en alt. Bunlardan al.
He Cano şimdi ona döneceğim. Önce bir şu parayı hiç etmeden
Molotofla bombaları aldım mı?
onlar çıktı.
Onların kendiliğinden ölüm duyurusu var.
Çıktı çıktı. 6x lazım değil. 4x lazım değil. Bu ne? Susturucu değil. Ha dur. Bunun bir de ağızlığı var değil mi? Bu ne? Kompansatör geç. Alev gizleyen çıkmış. Bunu geç. Bu ne? Silah lazeri geç. Falan filan. Bu ne? Yan nişangah geç. Tamam ya, bir emoji kalmış şeyin. Alsam mı ona da? 200 değer mi ki ya? Ne yapıyor? Zinciri atıyor, savuruyor. Gerek yok.
Yok ya. Yok yok emoji. Yıldız parçacığı al.
Bu ama seti tamamlaman gerekiyor ya bunda. Acaba ister mi ki? Nereden bakıyorduk biz ona?
4 zaten bu set 4 yapılır. 4 yapınca bombaların duyurusu aç.
Ben bunu yapmam. Ben bunu yapmam canım.
4 seviye. Bunu yapmaz mısın?
Yok. Yaparsam Firavun'u 4 seviye yaparım.
Bir seviyesi bunun çok güzel.
Bir saniye şimdi.
Değil mi? Bir seviyesi güzel.
Keremcim bir dakika kardeşim. Bunu geç. Bak Firavun burada abi. Şimdi bak bunu bir iki seviye yaptım.
Bir dakika. 2, 3, 4. Bunu bir dakika. Bunu bir 2'ye atayım kral. Ne? Şimdi kuşan.
Şuna giy bakayım.
Tamam kuşansın. Neyi kuşandı lan bu? Öbürünü kuşandı. Doğru be yani. Ben bunu kuşanacağım.
Bir şey
Heh. Şu kaskı bir çıkar baba.
ay bir sıfır seviyesine kadar derdik ama.
Gelişmiş sureti de aldım. Şimdi zafer yayınına 146'ya 230. Kaç tane lazım? 4 koysan 150, 50 koysan 80, 84 tane lazım. Bir dakika, 84 tane.
O zaman açmaya devam edeceksin sen burayı.
Yo yo. Lan oğlum 1000 puan var lan.
Tamam, otomatik alıyor zaten.
Ya Murat bu ne lan?
Yükselt, yükselt de otomatik alacak.
84.
Bunu yükselt ondan sonra giy ya, tipsiz böyle.
Abi ben 84 dedim. Bu niye 12 tane aldı? 12 taneyle mi sınırlı? Dur. Ofsu! Ne yapıyorsun oğlum, dur.
Bu alt taraf da var, aşağıda da var Murat. Orası en üst taraf sınırlı. Onlar süreli.
Yo aldı. 71 tane aldı.
Alttakilerden alacağım bak.
Yo yo sıkıntı yok. Lan bir tane eksik kalmış. Allah sen belanı versin.
Üst taraftaki indirimli olanlar sınırlı.
Bir dakika canım. Şuradan bir ben... Güzel parçacık gidiyormuş lan buna. Allah'a. Bir dakika şunu aldım. Bir dakika ya buradan. Şuradan yükseltmek istemiyorum. Görerek yükseltmek istiyorum. Yanlış bir şey yaparım diye. Zafer yayınını da. Zafer yayını. Altın firavun yapıştır. Tamam.
Karakteri nereden erkek yapıyorum?
Şok ve dehşet. Buna gerek var mı? Yetmez zaten parçacığımız değil mi? Yok para da yetmiyor, parçacık da yetmiyor.
Kaç level yaptın şu an? 4 mü?
Bu 4 şu an kral.
3.
4 abi.
Oo, hala bir şey gözükmedi ortaya.
4 mü? Aynen la böyle tipsiz.
Taş, saçlar ne zaman ortaya çıkıyor?
Bakayım hele Firavun.
Kaç seviyede saçlar ortaya çıkıyor?
Abi o zaman dur birazcık.
Dur lan ben bakayım, niye bakmıyorum?
Birazcık yükleniyorum o zaman. Bakayım. Belki koparırız.
Yok.
Lan yükleneceğimi bilsem açmazdım ha. Boşu boşuna parça aldık. Ha Firavun'un gene kanadını verdi.
<clears throat>
O
Son görünüş la, son görünüş.
6 6
Son görünüşe çekmen lazım.
abi, son görünüşe
Murat.
2 seviye daha yükselteceğim.
abi 10 sene sonra. <laughs>
Yo, o kadar değil ki. Şey lazım. 800 parça lazım. 800 parça zor mu?
Cano yani kolay değil.
800 parça. 800 tane sarı alman lazım. Hesapladım ben. Şu an kaç tane var sende sarı?
Kolay değil la, atmıyor şu an. Hiç atmıyor Cano. Yani açtıklarımdan parça çok nadir geliyor. Öyle söyleyeyim sana.
800 tane lazım. Anladım anladım. Atmadığını anladım.
Ya yok ya, yeter, ben buna basmayacağım ya. Ya 5 seviye yapınca da çok bir şeyi...
5 seviye yapmadan bu şekilde kullanılmaz ki oğlum. Hiçbir anlamı kalmadı ki bu şekilde.
Oğlum şu an zor diyorum lan.
Bence de.
Yok şu an zor.
Bak, bak <laughs> ben fakir firavun oldu. <laughs>
Valla olmayanlar düşünsün. Benim için sorun yok.
Valla Murat
He abi.
bence Çağrı haklı yani. Bunu son görünüşe çekmediğin sürece giymenin bir anlamı yok. Çünkü çok tipsiz duruyor.
Abi o çok zor ya.
Şu bak atölyede zırha gir dediğin doğru, tamam zor eyvallah, bir şey dediğim yok. Ama bak şeye giriyorum, yıldız yükseltme.
Yani dur bakayım, zorlayabildiğim kadar zorlayayım.
Buradan bak bayağı
Firavun
Aa şey geldi.
iyi vuruyor.
son görünüşe ya son görünüşe
O yeraltı planörü de geldi la.
Herkes atıyor.
baksana.
Yeraltı planörü de geldi.
Kaç hocam var? Kaç
Son görünüşe
Ha.
hocam var?
baksana ya. Dehşet bir şey.
Şu an 3700.
Oo,
O bir tane kadar bas abi.
Afiyet olsun abi.
Ne olur?
Ha gene xsuit çıktı. Firavun çıktı.
eyvallah.
160 puan verdi.
Curcucula curcucula yazmıştım.
160 puan verdi Firavun.
Ya hemen şimdi yükseltmene gerek yok canım. Sonra yükselt. Acele etme. Hani demek istediğim hani bence de.
Yok tamam. Bu... Bak hiç UMP çıkmadı. UMP çıksa 3 parçacık verecek abi. Vallahi.
Niye UMP var mı sende?
He onu puanla çektim abi. Onu garantiye aldım. Yani şeyden çıkmadı. Bu da sonuncuyu bastım. Bir şey firmedi.
Bu niye? Ne var ki UMP'de lan?
Abi UMP <laughs> muazzam iyi. Emice. Bir dakika.
Patlama efekti.
Şöyle yapalım.
Gelişmiş suret.
Zırh desek.
Duyurusu.
Şuraya gelsek. Şundan 3 tane lazım.
Vurma efekti. Aa, vurma efekti çok değişikmiş lan.
Ha, ha Bertan.
Değil mi? Çok iyi.
Son görünüş. Oo, son görünüş de güzel.
Bertan.
Efendim.
Karakteri nereden erkek yapıyorum? Şu an bayan ya benim erkek.
Karakteri nereden erkek yapıyorsun? Çantayı açıyorum. Bilmiyorum ki Allah, bakmam lazım.
Victor var mı sende?
Var.
Carlo, Victor. Çantanı aç. Çantanı açtığında sol tarafta hemen görürsün zaten. Kadın resmi var.
Yetmedi emice. Şey oldu. Ne derler?
Aynen.
Yıldız parçacığı eksik kaldı. Yapacak bir şey yok. Yani daha ne yapayım abi?
Ya sonra yükseltirsin buraya.
Oğlum
Ha abi.
erkek de kocaman oluyor lan.
Şuraya ufak bir destek çıktık mı?
Yok la, kadın güzel ya, ince. Kadın her zaman güzeldir ya. Her yerde güzeldir kadın. Çok iyi.
Aa, bu 57 gün sonra bitiyormuş. Bunları süreli aldığım için. Yapma be.
Ben dedim sana süreli alma. Burada bir saat bağırdım sana da duymadım.
Onu anlamadım. Onu anlamadım.
Sana süreli alma, yukarıdan alma, aşağıdan al, yukarıdan alma.
Evet. Onu şimdi süreli aldık.
Ne aldın ki lan?
Abi o parçacıkların sürelisini almıştım ben de.
Parça.
He. O parçacıkları şeyden de alabiliyorsun lan galiba.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Gümüş parçacıkta falan.
Abi UMP şimdi 2 yapabiliyorum.
Bastı ya Murat, oraya bastı.
5 5 4 daha 9.
Ha.
Ölüm duyurusuna kadar alabiliyorum ama değmez şimdi ölüm duyurusuna kadar. Bunu bir ara kendim hallederim ya.
Hmm.
Şu
Yanına şeyde kediyi de çağırsana. Bu dinozoru gönder kediyi. Aynı seti giy.
ben şimdi Scar'ı halledeceğim.
Firavun'u giyme ha.
2 5 4 daha 9. Ben şu Scar'ı değiştireyim mi ya? Scar çok güzel. Neyse buna bir ara bakarım ben ya. Bir şey yükseltmeyeceğim şimdi. Ne dedin?
Giysene seti. <clears throat> Bu XUT giysene yeni çıkan.
Yoldaşlardan ne dedin? Kedi mi?
<clears throat> Kedi. Kedi kedi.
Ha.
Kara kediyi koy diyor.
Seti de giy.
Kara kedi. Ulan kara kediye ben ne uca bastıydım ha alacağım diye. Aman ha koyayım.
Ama güzel ha. Arapların hepsi bunu almış.
Oğlum sizde de ekranda böyle siyah nokta var mı hareket eden?
Benim setten dolayı öyle o. Benim setten dolayı oluyor.
Ha.
Abi dur bakayım Firavun'un.
Seti de aynı giysene Murat.
Niye görünmedi lan?
Bu kediye kaç uca bastım sizce?
3K'sı vardır. 3
3K mı? <laughs> O K ile şey bile çekilmiyor.
<laughs>
Ne?
Kedi 12 12K bastım sadece bu kediyi almaya.
Lançoz geldi.
Ha, affedersin. Onu C'ye şey çıkartıyoruz kardeşim. C'ye çıkartıyoruz biliyor musun?
Abi şu şeyi nasıl ayarlıyorduk?
La hadi lo.
Ben tamamım, bir dakika. Diyorum ki duymuyorsunuz herhalde. Lançoz'u bekliyorum. Lançoz girmiş ya. Şu şeyi bana bir söyleyin. Ha buradan.
Hani ben de eklediğim lan.
Neyi soruyor?
Kafalığı nasıl kapatıyorduk? Silahları ana menüde göster. Araçları, başlıkları ana menüde göster. Sırt çantasını ana menüde göster. Özel duruşu göster. Falan filan. Başlıkları.
Başlık işte lan. Başlık.
Kapattım olmadı abi.
Hem okuyor hem <laughs>
Aynı
Tamam kapattım.
ya gitti işte kafanda.
Murat aynı set.
Ha ben de hala... Ha tamam şimdi düzeldi.
Gözükmüyor işte kafanda.
Tamam şimdi görünüyor.
Murat aynı sete girelim Murat.
Yok Firavun konuşur kardeş. Evet video son bulduruyorum.
Bu Firavun değil ki.
Allah'a emanetsiniz.